Hiç içinde bir yerlerde diğerlerinden farklı bir şeyler olduğunu hissettin mi? Hayatının sanki bambaşka bir frekansta, daha derin bir tonda titreştiğini fark ettiğin oldu mu? Carl Jung'un insan psikolojisinin derinliklerine yaptığı o meşhur yolculukta bahsettiği gibi, bazı ruhlar adeta bir bireyleşme çağrısı alırlar. Bu, bir üstünlük ya da ayrımcılık değil, aksine daha yoğun bir farkındalık, daha meşakkatli bir yolculuk demektir. Onlar, evrenin görünmez ağlarını sadece hissetmekle kalmaz, bu ağların bir parçası olarak kendi rollerini anlamaya çalışırlar. Seçilmiş olmak, kainatla daha derin bir bağ kurmak, hayatı sevgi, huzur ve yüksek bir bilinçle deneyimlemeye yönelik içsel bir itilimdir. Bugün yalnızca bu yola çağrılmış ruhların deneyimlediği o özel işaretlerden, onların hayatını farklı kılan o derin duygulardan bahsedeceğiz. Belki de bu anlatılanlar senin kendi yolculuğunu anlamana yardımcı olur. Bu işaretlerin sende bir karşılığı olup olmadığını keşfetmeye, belki de farkında bile olmadan o seçilmiş ruhlardan biri olup olmadığını anlamaya seni davet ediyorum. Bu yoldaki ruhların deneyimlediği ilk ve en köklü hislerden biri, bu dünyaya tam anlamıyla ait olmama duygusudur. Bu, çocukluktan itibaren başlayan ve hayat boyu devam eden ısrarcı bir histir. Diğerleri toplumun kurallarına, beklentilerine sorgusuzca uyum sağlarken, onlar hep bir mesafede durur. İçlerinde tarif edemedikleri bir özlem, daha fazlasına duyulan derin bir hasret vardır. Sanki geldikleri yer burası değilmiş gibi daha uyumlu, daha anlamlı bir yurdun nostaljisini çekerler. Bu yabancılık hissi gelip geçici bir düşünce değil, ruhlarının derinliklerine kök salmış bir kesinliktir. Çocukken bile yaşlarının ötesinde bir olgunluk, olaylara şaşırtıcı bir derinlikle bakma yeteneği gösterirler. Bu yüzden sık sık diğer çocuklar tarafından tuhaf veya farklı olarak etiketlenmiş olabilirler. Çünkü onların bakış açısını, onların hissettiği o derinliği anlamak zordur. Fakat bu ait olmama hissi, aslında onların bu hayattaki eşsiz amacının bir işaretidir. Birçokları için bu duygu, daha büyük bir şey için burada olduklarının, belki de başkalarına daha bilinçli bir yaşam yolunda rehberlik etme görevinin bir hatırlatıcısıdır. Eğer sen de hayatın boyunca kendini tam olarak hiçbir yere sığdıramadığını, dünyaya herkesten farklı bir pencereden baktığını hissettiysen, bu senin özel doğanın ilk fısıltısı olabilir.
Seçilmiş ruhları tanımlayan bir diğer belirgin özellik ise onların yüksek hassasiyetidir. Bu bireyler dünyayı çok daha derin ve detaylı bir şekilde algılarlar. Hayatı, başkalarının fark edemeyeceği bir yoğunlukta yaşarlar. Her duyguyu, her sözü, her etkileşimi sıra dışı bir derinlikle hissederler. Onlar için basit bir melodi, gözlerinden yaşlar getirecek kadar yoğun bir duygu, selini tetikleyebilir. İzledikleri bir film, günlerce kalplerinde yankılanabilir ve bir insanın enerjisini daha tek bir kelime bile etmeden anında hissedebilirler. Sanki o kişinin ruhunun özünü görebiliyor gibidirler. Bu tür bir hassasiyet, onlara diğer insanlarla derin bir seviyede bağ kurma, onları olağanüstü bir şekilde anlama ve onlarla empati kurma yeteneği verir. Hassasiyet bir zayıflık değildir. Tam aksine bu ruhların hayatı, anlam ve bağlarla dolu, zengin bir şekilde yaşamalarını sağlayan bir güçtür. Onlar, kelimenin tam anlamıyla dünyanın enerjisini hissederler. Ve bu hassasiyet, fiziksel olanla ruhsal olan arasında bir köprü görevi görmelerini sağlar. Bu duyarlılık zaman zaman yorucu ve bunaltıcı olabilse de, onlara dünyayla derinden bağlantı kurma ve çevrelerindekilere şifa ve huzur getirme kabiliyetini veren şey de tam olarak budur. Öte yandan, bu yoldaki insanlar çoğu zaman yürüyen ilahi adalet olarak bilinirler. Bu, onlara fiziksel ya da duygusal olarak zarar vermeye çalışan kişilerin, genellikle hayatın hızlı ve güçlü bir tepkisiyle karşılaştıkları anlamına gelir. Bu bir intikam değildir. Daha çok onları çevreleyen ve onlara yönelen olumsuz eylemlere neredeyse anında yanıt veren doğal bir koruma kalkanıdır. Bu koruma, onların yüksek enerjilerinin ve doğuştan gelen iyiliklerinin bir yansımasıdır. Seçilmiş ruhlar genellikle şefkatli, cömert ve sevgi dolu insanlardır. Ve evrende anlık bir denge yaratan şey de tam olarak bu yüksek titreşimleridir. Birisi onlara zarar vermeye kalktığında, kainat onların iyiliğine karşılık olarak enerjilerini korumak ve dengeyi sürdürmek için harekete geçer. Bu yüzden birçok insan, bilinçsizce bile olsa, onlara karşı bir tür saygı ya da hürmet dolu bir çekingenlik hisseder. Enerjileri o kadar saf ve yüksektir ki, evren onu bozulmadan tutmak için tepki verir. Sevgi ve iyilikle yaşayarak, sadece kendi enerjilerini korumakla kalmaz, aynı zamanda Çevrelerinde olumsuz etkilerin onlara zarar vermesini önleyen bir koruma balonu da yaratırlar. Bu anlık denge yasası, onların evrensel sebep ve sonuç yasasıyla olan derin bağlarının ve hayattaki özel rollerinin bir göstergesidir. Yalnızca bu ruhların deneyimlediği bir başka işaret, doğuştan gelen şifa yetenekleridir. Bunun için profesyonel bir terapist ya da şifacı olarak çalışmaları gerekmez. Sadece enerjileri bile çevrelerindekiler üzerinde sakinleştirici ve iyileştirici bir etkiye sahiptir. Teselli verme, empatiyle dinleme ve diğer insanların anlaşıldığını ve kabul edildiğini hissettirme konusunda doğal bir yetenekleri vardır. Bu yüzden bu ruhların sürekli olarak rehberlik, destek ya da sadece onları dinleyecek birini arayan insanları kendilerine çekmeleri şaşırtıcı değildir. Birçoğu için bu yetenek zaman zaman ezici bir sorumluluk gibi gelebilir. Neden bu kadar çok insanın, hatta bazen hiç tanımadıklarının bile yardım için onlara başvurduğunu sık sık sorgularlar. Ancak bu, onların güven ve huzur veren özel enerjilerinin açık bir işaretidir. Kendi özleriyle uyum içinde oldukları için, kaybolmuş veya zorluklarla karşılaşanlar için bir fener gibi davranan bir titreşim yayarlar. Sadece varlıkları bile acıyı hafifletebilir ve bu evrenin onlara hizmet misyonlarını yerine getirmeleri için verdiği bir armağandır. Eğer insanlar sana dertleriyle geliyorsa ya da varlığının başkalarını iyileştirdiğini veya rahatlattığını fark ediyorsan, bu seçilmiş bir ruh olduğunun açık bir işaretidir. Bu bir sorumluluktur ama aynı zamanda bir ayrıcalıktır. Sen bu dünyada bir huzur ve şifa kanalısın ki aşırı empati, seçilmiş ruhlar arasında çok yaygın bir özelliktir. Ancak bu sadece insanlarla sınırlı değildir. Hayvanlara ve doğaya da uzanır. Onlar, yaşamın her biçimine karşı derin bir saygı ve özel bir bağ hissederler. Onlar için hayvanlar ve bitkiler sadece canlı varlıklar değil, bu dünyevi deneyimdeki kardeşleridir. Doğayı korumak ve onurlandırmak için içsel bir sorumluluk duyarlar. Bu ruhlar için doğada vakit geçirmek neredeyse bir ihtiyaçtır. Doğal ortamlarda bulunduklarında enerjilerini yeniden doldururlar ve başka hiçbir yerde bulamadıkları bir huzur hissederler. Hayvanlar da bu enerjiye karşılık verir gibi görünür. Onlara doğal bir şekilde yaklaşır, güven ve sevgi gösterirler.
Sanki kainatla uyum içinde olanların samimiyetini ve saflığını hissediyor gibidirler. Doğayla olan bu bağ sadece bir hobi veya bir tercih değil, ruhlarının bir tezahürüdür. Onlar için yaşama özen göstermek ve saygı duymak kutsal bir görevdir. Doğa onlara evrenin uyumunu ve dengesini hatırlatır ve onunla temas halinde olmak, kendi enerjilerini barış içinde tutmalarına yardımcı olur. Bir diğer açık işaret, ki aynı zamanda en güçlü yönlerinden biridir, yüksek sezgileridir. Bu ruhlar, olaylar daha gerçekleşmeden onları hissetme, başkalarının duygusal durumunu tek bir kelime etmeden algılama yeteneğine sahiptir. Sezgileriyle olan bu bağ, onlara mantığın veya akıl yürütmenin ötesinden gelen bir bilgelikle hareket etme imkanı tanır. Sanki her kararlarında onlara rehberlik eden ve en belirsiz anlarda bile onlara izleyecekleri yolu gösteren bir iç sesleri vardır. Bu sezgi, sadece ara sıra gelen bir his değildir. Gerçekliğin daha derin bir boyutuyla sürekli bir bağlantı kanalıdır. Sık sık rüyalar, imgeler veya içsel hisler aracılığıyla mesajlar alırlar ve mekanların ve insanların enerjisini hissedebilirler. Bu yetenek başlangıçta bunaltıcı görünebilir. Ancak zamanla ona hayatta amaç ve netlikle ilerlemelerine yardımcı olan bir armağan olarak güvenmeyi öğrenirler. Yüksek sezgi, birinin seçilmiş bir ruh olduğunun en net işaretlerinden biridir. Çünkü evrensel enerji alanıyla olan bağlantısını yansıtır. Onlar için bu sezgiye güvenmek, rehberlik almanın ve dünyayı daha geniş bir perspektiften anlamanın bir yolu olarak günlük bir pratik haline gelir. Eğer sen de açıklayamadığın şekilde bir şeyleri hissedenlerdensen, bir şeyin olacağını önceden bildiğin durumlar yaşadıysan, muhtemelen sen de o ruhlardan birisin. Seçilmiş ruhları karakterize eden bir başka kilit işaret ise, manevi bilgiye ve hakikat arayışına duydukları doymak bilmez açlıktır. Onlar için yüzeysel cevaplar asla yeterli değildir. Hayatın anlamını anlama, varoluşun doğasını keşfetme ve evrendeki amaçlarını bulma konusunda derin bir dürtü hissederler. Genç yaşlardan itibaren başkalarının belki de hiç aklına getirmediği soruları sormalarına neden olan bir merak duymuşlardır. Ben kimim? Neden buradayım? Bütün bunların amacı ne? Manevi arayışa yönelik bu itilim sadece bir ilgi alanı değil, bir ihtiyaçtır. Her deneyimin ruhuna dokunmak, hayatın gizemlerini çözmek ve varoluşlarına anlam katan daha derin bir gerçeği bulmak isterler. Onlar için hayat, bir kendini tanıma ve ruhsal gelişim yolculuğudur.
Bu sürekli hakikat arayışı, onları bilinçlerini genişletmeye, öğrenmeye ve yüzeyselliğin yanılsamalarının üzerine çıkmaya iter. Bu ruhların yalnızlıkla eşsiz bir ilişkisi vardır ve bu da bir başka işarettir. Onlar için tek başına vakit geçirmek bir sorun değil, aksine özleriyle ve kainatla yeniden bağ kurmak için bir fırsattır. Yalnızlıkta dış dünyanın bazen sunamadığı o huzuru bulurlar. İşte bu sessizlik anlarında, yollarında onlara rehberlik eden ilhamı, cevapları ve işaretleri alırlar. Yalnız kalmaktan korkan birçok insanın aksine, bu ruhlar bu sükunet anlarını aktif olarak ararlar. Onlar için yalnızlık kutsal bir alandır, İç seslerini dinleme ve ruhlarıyla derin bir bağ hissetme fırsatıdır. Genellikle bu anlardan yenilenmiş bir berraklıkla, yeniden şarj olmuş bir enerjiyle ve günlük yaşamlarına yansıyan bir huzurla çıkarlar. Yalnızlık, gürültünün ve dikkat dağıtıcı unsurların ortadan kalktığı ve geriye sadece varlıklarının saf alanının kaldığı bir sığınaktır. Yalnızlıkta huzur bulma yetenekleri, onların dış faktörlere bağlı olmayan bir içsel güce sahip gibi görünmelerinin nedenlerinden biridir. Yalnızlıkta güçlerinin kaynağını keşfederler ve sadece sessizlikten cevaplanabilecek soruların yanıtlarını bulurlar. Bu ruhların hayatındaki temel bir işaret de başkalarına yardım etme ve hizmet etme konusundaki doğuştan gelen arzularıdır. Başkalarının acılarına ve ihtiyaçlarına karşı doğal bir bağ hissederler. Ve bu duygu onları ellerinden geldiğince destek, tavsiye veya teselli sunmaya iter. Tanınma veya ödül peşinde değildirler. Yardım etme arzuları derin bir yerden, dünyayı daha iyi bir yer yapma çağrısından gelir. Başkalarının acı çektiğini görmek, görmezden gelemeyecekleri bir şeydir. Empatileri onları harekete geçmeye, ihtiyacı olanlara destek olmaya zorlar. Çoğu zaman bu hizmet etme arzusunun hayatlarındaki amaçlarının bir parçası olduğunu hissederler. Sanki buraya başkalarını yükseltme ve iyileştirme misyonuyla gönderilmiş gibidirler. Bu hizmet etme arzusu, varoluşlarının merkezi bir ekseni ve bir tatmin ve iç huzur kaynağı haline gelir. Son olarak, seçilmiş ruhlar genellikle kaderlerine doğru onlara rehberlik ediyor gibi görünen anlamlı eşzamanlılıklar ve tevafuklar yaşarlar. Bu tesadüfler sadece rastgele olaylar dizisi değildir.
Onlar evrenden gelen, doğru yolda olduklarını gösteren mesajlar ve işaretlerdir. Hayatlarının en önemli anlarında evrenin ilerlemelerine yardımcı olmak için olayları, karşılaşmaları ve fırsatları düzenlediğini fark ederler. Bu tevafuk deneyimleri, onlara rehberlik edildikleri ve desteklendikleri konusunda bir güvence verir. Bunlar, kilit insanlarla beklenmedik karşılaşmalar, tam doğru anda duydukları cümleler veya mucizevi görünen durumlar olabilir. Bu tesadüfler, evrenin onlarla iletişim kurma şeklidir. Onlara amaçlarıyla uyum içinde olduklarını ve yolculuklarında yalnız olmadıklarını hatırlatır. Onlar için tevafuklar, evrenin küçük göz kırpmaları gibidir. Kendilerini yönlendiren daha yüksek bir zekanın varlığının göstergeleridir. Eğer hayatındaki tesadüflerin basit rastlantılar olmadığını hissettiysen, evrenin sana işaretler aracılığıyla yol gösterdiğini düşünüyorsan, bu senin de o seçilmişlerden biri olduğunun bir işaretidir. Bu yolculukta buraya kadar gelen çok az kişi var. Bu yüzden eğer bu işaretlerin birçoğuyla kendini özdeşleştirdiysen ve ruhunun derinliklerinde hayatın senin için daha büyük bir planı olduğunu hissediyorsan, bu düşünceleri benimse. Çünkü seçilmiş olmak, zorluklardan arınmış bir hayata mahkum olmak demek değildir. Tam tersi. Bu yola çağrılanlar genellikle kendi güçlerini ve amaçlarını keşfetmelerini sağlayan sınavlar ve zorluklarla yüzleşirler. Her işaret, her deneyim, içinde taşıdığın o muazzam potansiyeli keşfetmen için bir davettir. Evren seni bilinçle yaşamak, yeni yollar açmak ve başkalarını aydınlatmak için seçti. Kendindeki bu işaretleri tanıyarak kendi çağrına evet diyorsun. Ruhunun bu dünyaya gelmeden önce seçtiği o görevi kucaklıyorsun. Eğer bu düşünceler sana bir şeyler kattıysa videoyu beğenmeyi ve kendi deneyimlerini, kendi tevafuklarını yorumlarda paylaşmayı unutma. Benzer derinlikli içerikler için kanala abone olabilirsin. Sen bu yolculuğun neresindesin? Yorumlarda bizimle paylaş. Yakında tekrar görüşmek üzere, uyanık kal.